Kahramanmaraş'ta yetimlerin yüzünü güldüren eğitim şenliği, İyilik Ağacı Derneği ve Bir Tebessüme Değer Derneği işbirliğinde yetim çocuklar ve ailelerine yönelik eğitim şenliği düzenlendi.
Burada olduğum için çok mutluyum. Veli abi teşekkür ederim.
Yetim ailelerin ve ihtiyaç sahiplerinin yüzünü güldürmeye, mutluluğuna vesile olmayan devam eden İyilik Ağacı Derneği, bu kez çocukları eğlenceli bir etkinlikte bir araya getirdi.
Bu tür etkinlikleri çok güzel buluyorum. Bütün bu yetim çocukların adına. Hani Veli Korkmaz'a çok teşekkür ediyoruz böyle bir etkinlik yaptığı için. Hani çocuklarımıza bir babalık, abi, amca yaptığı için çok güzel bir etkinlik.
İyilik Ağacı Derneği'ne biz de katıldık. Çocuğumuz burada eğitim görüyor. Veli Korkmaz'ın sayesinde tanıştık. Yani hani bütün şeylerini beğeniyorum ben. Yani çocuklar için de çok çok iyi, güzel şeyler yapıyor.
Kahramanmaraş on iki Şubat İlçesi Başkonuş Suluyayla Mahallesi Çınaraltı Mesire alanında düzenlenen eğitim şenliğinde yetim çocuklar gönüllerince eğlenerek unutulmaz bir gün yaşadı.
Allah razı olsun bunu düzenleyenler için.
Veli abi tanıyalı üç ay falan oldu. Yani bayağı gıda yardımı, öyle çocuk, mesela çocuklara yardım falan, bayağı yardımları oldu yani.
Çocuklar açısından çok çok güzel bir etkinlik. Ee, çok çok teşekkür ediyorum öncelikle Veli Bey'e, İyilik, İyilik Ağacı Derneği kurucusu olaraktan. Ee, çocuklarımız çok çok sevinçle yani. Benim kızım bu, bu gece mesela sabah beş buçuktan beri ayakta. Buranın heyecanıyla gerçekten.
İyilik Ağacı Derneği Başkanı Veli Korkmaz, yetim çocuklara zarf içerisinde nakdi yardımında da bulundu.
E, dernek uhdemize gelip de bizden küçük yardımlar alıp çok iyi yerlere gelen e, çocuklarımız oldu. En azından kendisine faydalı, ailesine faydalı çocuklar oldu. E, bu on yıllık süre içerisinde e, dediğim gibi e, kaç bin çocuk oldu bilmiyorum adedini ama dernek amacımızdaki asıl niyetimiz şu. Dernek tüzüğümüzde de biz bunu belirttik. Annesi ya da babası hayatta olmayan eğitim çağındaki çocuklarımıza yardım yapmak asıl amacımız. Bu amaç doğrultusunda şu anda Kahramanmaraş ilinde yüz civarındaki ailemizin beş yüz civarındaki çocuğuna maddi yardım ve manevi destek vermeye çalışıyoruz. Bu sene de böyle bir yardımı yaptığımız ailelere, ailelere böyle bir piknik programı düzenlemek istedik. Şimdi öyle bir program yapacağız ki çocuklar, her sure dua okuyan herhangi bir şey fark etmez. Her çocuğumuz bir sure bir dua okuduğunda ne kazanacak biliyor musunuz? Fatih abinizden pamuk şeker, benden de bir tane abiniz gönderdi, bir, birkaç abiniz, ablanız gönderdi hatta. yüz tane zarfımız var. Zarfın içerisinde okulda harçlık etmek üzere güzel paralar koymuşlar, tamam mı?
Şansınıza şöyle bir şey yapacağız. Kargaşaya mahal vermeden e, asıl niyetimiz dediğim gibi e, şu olmalı. Yani çocukları eğlendirmek, mutlu etmek olmalı. E, o nedenle bir yandan da ödüllendirmek. Ha neyi ödüllendirmiş olacağız? Yazın aldığınız dini eğitimleri, sureleri kim çok ezberlemişse onlar çok hediye kazanacak.
Bir Tebessüme Değer Derneği Başkanı Fatih Akpınar ve gönülleri, etkinliğe katılan çocuklar için pamuk şeker dağıttı.
Bugün ise burada İyilik Ağacı Derneği ile beraber Kahramanmaraş'taki yetim çocuklarımız ve onların aileleriyle beraber güzel bir gün geçirmeye geldik buraya. Bugün beraber burada çocuklarımıza çeşitli hediyeler vereceğiz. Bir nevi aslında geleneksel olacak aslında. Bundan sonrasında devam ettireceğiz. Eylül ayının ilk pazarı bu devam edilecek. Yetimlere yönelik olacak bu sadece. Özel bir noktası var buranın. Bize güvenip destek veren bizim bağışçılarımıza öncelikle çok teşekkür ederim. Bu etkinliklerin yapılmasında tamamen onlar sayesinde oluyor. Bizler burada vesilesiyiz. Burada çocuklarımızla güzel vakit geçirip kahvaltımızı yapıp yemeğimizi yedip pamuk şekerlerle, oyunlarla, palyaçolarla, çeşitli eğlencelerle günümüzü bitireceğiz inşallah.
Öğle yemeği ardından şenlikte çocuklar, çeşitli oyunlar ve yarışmalarla gönüllerince eğlendiler.
Aferin. Tamam. Gel sen de gel prenses. Dur. Prenses.